Türkiye'nin en modern laboratuvarlarında P L C, elektrik elektronik ve mekatronik uzmanı olmak ister misin? Elektrik elektronik dünyasında en çok tercih edilen eğitimler arasında olan endüstriyel elektroniğin temelini oluşturan elektrik elektronik eğitimimiz, fabrikalarda üretim bölümlerinin veya makinelerin kontrolleri gibi işlemlerin denetiminde kullanılan sanayinin ihtiyaç duyduğu hazır bireyleri yetiştirebilmek amacıyla P L C programlama eğitimimiz, fabrikalarda kumanda, devre elemanlarını tanıtmak ve kullandırmak için otomatik kumanda eğitimimiz, sürücü adım, hareket sistemlerini öğrenmek için servo ve step motor, hava akışıyla elektrik enerjisini kıyaslama, devre elemanlarının adını, iç yapısını, çalışma prensibini öğrenmek için pnömatik ve elektropnömatik eğitimimiz, robotik kodlama eğitimlerimiz için Arduino, mekanik, elektronik ve yazılımsal arızaları giderecek bilgi donanımı sağlayan uygulamalı bir cep telefonu tamiri eğitimi gibi vermiş olduğumuz eğitimlerimizle
Üçüncü Binyıl Akademi öğrencilerine özel kurulan teknik kariyer nokta net adlı kariyer platformumuz ile sektöre hazır hale getirdiğimiz öğrencilerimizi uygun iş fırsatlarına yönlendirerek kariyer yolculuğunda yanında olmaya devam ediyoruz.
sektörde mekatronik alanlarında uzman olmak isteyen herkesin ilk tercihi olan üçüncü Binyıl Akademi'ye bekliyoruz. Geleceğinizi birlikte tasarlayalım.